Bodrum'da çıkan kavgada biri kadın 3 kişi feci şekilde darp edildi. Sopalarla darp edilerek yüzünden yaralanan genç kadın baygınlık geçirdi. Olayın faillerinden bazılarının bölgede esnaflık yapan kişiler olduğu iddiası ise olayın vahametini arttırıyor. Olay dün gece geç saatlerde Hilmi Uran Meydanı'nda yaşandı. İddiaya göre bölgedeki bir eğlence mekanından çıkan 3 genç bilinmeyen bir nedenle meydandaki başka bir gençle tartışmaya başladı. Sözlü tartışma kısa süre içerisinde fiziki müdahale ve kavgaya dönüştü. İddiaya göre kavgaya bölgede faaliyet gösteren bazı işletmelerin çalışanları da katıldı. 3 genç kalabalık grup tarafından sopa ve yumruklarla feci şekilde darp edildi. Acımasızca saldırıya uğrayan, yüzüne ve başına darbeler alan H.A. isimli genç kadın olay yerinde baygınlık geçirdi. İhbarın ardından olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı H.A. hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Olayla ilgili başlatılan soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.